Herkese merhabalar, ben Efzud. İran'ın yerli üretim aracını inceliyoruz. 10 Ekim'de ihaleye çıkacak olan araç 2021 model, düşük kilometreli, muhtemel kazasız herhangi bir sorunu olmayan bir araca benziyor. Birkaç konu var konuşacağımız. İlk önce İran bu kadar ambargoya rağmen bu aracı nasıl üretmiş? Helal olsun diyorum. Gerçekten bir zoru başarmışlar. Hmm, Evet, ithal parçalar olabilir. Ama bunları da nereden ithal ettiler? Onları araştırmak lazım. Görüntüsü fena durmuyor. Tasarım olarak bir yerlere gelebilirler. Yani üretmek, bir şeyler yapmak, bir yola çıkmak bile bir başarıyı elde etmenin yarısıdır. Düşünmek, tasarlamak ki e, kendilerine göre özgün bir tasarımları da var sayılır yani. Tabii kopya da olabilir bunlar. Yani firmalardan alıntı da olabilir. Mesela direksiyonu size birkaç farklı firmadan tanıdık geliyor olabilir. Biraz Kia'ya, biraz Ford'a, biraz Hyundai'ye benzer bir direksiyonu var. İşte kokpit tasarımının aynı şekilde. Çok teknolojik olarak neyi var dersek hani bir ekran var ama nedir ne değildir araç içine tabii ki girmediğimiz için bilemiyoruz. Diğer bir konuya gelelim. Şimdi öyle de böyle üretilmiş, eyvallah. Ülkeye de girişini yapmış, tamam. Biz bu aracı burada yola çıkartabilir miyiz? Ben zannetmiyorum. Çünkü araçların uluslararası sertifikasyonları olması gerekir. Türkiye'de de olabilseydi bugüne kadar çok araç çıkardı. Mesela bizim yerli otomobil üreticilerimizden Gen Otomotiv var. Onunla alakalı da video çekeceğim. Onlarla da görüştük. Ee, yani çıkartabilse bizimkiler de çıkartırdı. Bundan adım kadar eminim. Ama bu araç nasıl yola çıkacak burada? Sertifikaları var mı bu aracın? Yani İran'dan o kadar ambargoya rağmen bunları alabilmişler mi? Onu bilmiyorum. Alınacak bir araç. Alınır. Eninde sonunda koleksiyon değeri de olur. Yani şu anlık çok yeni. Bence İranlılar için bile bu araç yeni. Diyecek çok laf yok arkadaşlar. Yani imkansızlıktan bir şeyler yaratmak çok daha kıymetli diye düşünüyorum. Emeği geçen herkese bence sonuna kadar helal olsun. İşin içerisinde büyük bir çaba var. Arkadaşlar kanalımızda benzer tip videolar var. Ve yenileri de geliyor. Sürekli yeniler ekleniyor. Abone olup like atmayı unutmayalım. Bir de arkadaşlar paylaşalım bu tarz videoları. Her zaman söylüyorum. Bilginin zekatı paylaşmaktır. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.